Geldik evimin son anına, fiyat tahminine. Ama benimle daha bitmedi biliyorsunuz. Daha benim ikinci evim var. Oraya da gideceğiz. Şimdi büyük ihtimalle Yiğit'te de yapmışsınızdır. Minik bir sizlerden tahmin rica edeceğim. Sen de başlamak istiyorum Oğuzhan abi. 3+1, 140 metrekare, asansörlü, güzel bir evimiz. Sence bu evin kira bedeli nedir?
Genel olarak güzel bir ev. Hani tamam benim beğenmediğim, hoşuma gitmeyen yerleri oldu tabii ki ama genel olarak baktığımızda güzel bir ev.
Tabii ki.
Bence 20 bin civarı vardır bu ev.
Tamam.
Ben de biliyorsun Avcılar'da oturuyorum.
Nokta atışı bekliyorum ben senden.
Evet, 19 bin diyorum.
Tamam, güzel.
Bence bu ev bugün de Yiğit'te evler gezdik. Bunun ortasında yani bence bunun fiyat daha düşük oluyor. Bence bu 18 bin.
Yani Oğuzhan abi nokta atışı yaptı. Evimizin kira bedeli 20.000 TL. Bir de binamızın böyle minik bir aidatı var. O da temizlik vesaire gibi düşünebilirsiniz. O da 200 TL gibi bir aidatımız var.
Evet.
Yani sen direkt hem bizim bütçemize uyuyor.
Hatta bizim bütçemizin de altında, evet.
Evet, yani onu biliyorum. Hani direkt kendim sizi de yormaz. Yeni evli çiftsiniz. Ben güzel bir ev. Umarım nasıl yani karar vereceksiniz. Şimdi benim ikinci evime doğru geçelim. Bir de benim evet, bir de o evimi görün.
Evet, orayı da bir görelim.
Ondan sonrasında da zaten karar anını Yiğit'in yanına geçeceğiz.
İrem'in Aydın ailesi ve Rus gelinleri Anna'ya ikinci göstereceği ev Avcılar'da. Dubleks 3+2 ve 175 metrekare. Fayans kaplı banyoda lavabo ve ayna dikkat çekiyor.
İkinci evime hoş geldiniz. Burası holümüz. 3+2, 175 metrekare. Hemen böyle arkadan gördüğümüz merdivenlerden ikinci katımıza çıkıyoruz. O zaman sizleri bence daha fazla bekletmeyeyim. Salonumuzdan başlayalım. Zaten sonrasında yukarı göreceğiz.
Evet.
Başlayalım.
O zaman salonumuza geçelim.
Geniş, aydınlık,
Çok güzel.
Muhteşem bir salon var aslında.
Evet, muhteşem bir salon.
boydan boya camlı, karşımızda deniz manzaramız var. Bu arada bu evde tamı tamına şimdi göreceğiz. Bir burada balkonumuz var. Bir mutfakta balkonumuz var. Bir yukarıda büyük bir terasımız var. Terasa doyamıyoruz, manzaraya doyamıyoruz. Evet Anna, nasıl yaparsın, nasıl düzenlersin salonu bir senden dinlemek istiyorum. Çünkü çok güzel fikirler çıkacak bence.
Evet, bu salonda aslında kaç tane fikir var. Bence bu manzara hiç kapatmak gerek yok. Burada çok bir koltuk koyacağız. Ya da iki de olsun çünkü aslında yer çok fazla var.
Köşeye de bir gümüşlük istiyorum.
Gümüşlük mü?
Evet.
Gümüşlük yani ne? Şey bunu koyacaksın.
Hayır. Dört tarafı camlı, içi kadifeli, içine kristaller, gümüşler, kıymetli eşyaların konduğu ve odanın çok güzel bir köşesi oluyor.
Olabilir aslında.
Onun altına da bir kilim istiyorum.
Kilim mi?
Evet, kilim.
Kilim ne?
Yani böyle halı gibi ama halının daha incesi oluyor. El dokuması.
Göstereceksiniz bana sonra biz karar vereceğiz, değil mi?
Tamam, gösteririm tabii.
Gümüşlük fikrine tamam mısın?
Ay, onu da bakmak lazım önceden, sonra düşüneceğiz.
Ama şey çok güzeldi. Kolye konulan yer mi diyor? <laughs> Gümüşlük Anna gerçekten çok tatlısın.
Duvarda.
<laughs> Çok güldüm ona. O zaman salonumuzu beğendiysek mutfağımıza, balkonu mutfağımıza geçelim. Geniş mutfağımız.
Evet, çok güzel bir mutfak. Bu manzaraya bakarken yemek yapması tam modum yükseliyor, değil mi? <laughs> Evet.
Evet, bence de çok güzel.
Şimdi mutfağımız güzel, geniş.
Süper.
Ama ben yine ankastre göremedim. Diğer evlerde birçoğunda da göremedim.
Bu konuya çok güzel değindin. Biliyorsunuz bizim hani içeride de söyledim, binamız sıfır. Ankastrelerimiz takılacak, fırınımız takılacak. Sadece buraya mikrodalganızı siz alacaksınız.
Evet.
Anladım.
Bir de bulaşık makinesini. O zaman mutfağımızı beğendiysek haydi şimdi yatak odamıza gidelim.
Gidelim.
Geçelim.
Ebeveyn odamız.
Yani bu oda küçük.
Küçük değil. Çok küçük Anna.
Evet. Yani hiçbir yatak burada sayılmaz bence.
Sayılmaz, doğru.
Bence yatak odasına uygun
<laughs>
Gerçekten
değil. Uygun değil.
Sayılmaz. Ben dediği şekline güldüm. O zaman sizleri çok fazla bekletmeyeyim. İlk önce banyomuzu görelim. Oradan da zaten üst kata çıkarız.
Evet, gidelim.
Tamam, gidelim.
gidelim.
Banyomuz.
Güzel bir banyo, temiz, yeni.
Evet.
Ayna çok güzel.
Bir de misafirleriniz gelecek ya.
Evet.
Onlar dışında hani sizin ebeveyn odasını gördünüz. Zaten sizin banyonuz gibi burası.
Evet.
Yukarıda da bir banyomuz var çünkü misafirlerin banyosu yukarısı olur.
Evet.
İsterseniz tabii aşağısı da sizlerin olur.
Evet, bence yeterli bir banyo.
Bence de güzel.
Güzel.
<laughs> O zaman beğendiysek gidelim mi yukarıya doğru? Yukarıya bakalım.
Gidelim.
Üst katımız. Burada evimizin ikinci girişi var. Hemen aşağıdaki gibi görüntü diyafonumuz da var. Ve yerlerimiz, holümüz olduğu gibi granit. Parlak renkleri çok güzel. Değil mi?
Evet, güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Yani ben çok seviyorum böyle. Silmesi de kolay, parlak, çok güzel oluyor.
Hı hı. Evet.
Beğendik mi?
Beğendim.
Ya Fatma teyzeciğim. Fatma teyzem beğendiyse ilk odamıza gidelim.
Tamam güzel kızım.
O zaman gidelim.
Gidelim.